Türkiye'de resmi hazineden izin almış dokuz yüz otuz döviz bürosu var tüm Türkiye genelinde. Bizim ama en son aldığımız, toplayabildiğimiz, tabii bu kesin bir rakam bulmak çok zor ama beş binin üzerinde gayri resmi, yani tırnak içinde kaçak döviz bürosu var. İlk olarak vatandaşımızın döviz işlemlerini yapacağı yerin resmi, hazineden izinli, kontrollü, denetim altında, kurallara bağlı bir işletme mi değil mi olup olmadığını öğrenmesi lazım. Bunda çok basit bir kuralı var. Ee, bizlerin tüm döviz bürolarının asmak zorunda olduğu yetki belgesi vardır. Resmi yetki belgesini görmelerini rica ediyoruz bir. İkincisi, bizim A grubu ve B grubu olmak üzere iki tane e, sınıfta döviz bürosu vardır. Bunu da yazmak zorunda. İşte A grubu yetkili müessese, B grubu sınırlı yetkili müessese gibi bunları bilmek zorunda. Ama vatandaş bir para transfer merkezi üzerinden, bir kuyumcu üzerinden ya da herhangi bir farklı tabela altında döviz alım satımı yaptığında burada bir gayri resmilik vardır. E, zarar edebilir, sahte çıkabilir, hakkını savunamayabilir. Çünkü bizim e, hazineye giden günlük, aylık raporlarımız ve kamera kayıtlarımız vardır. E, gayri resmi de bunun hiçbiri yoktur. Hatta bankacılık kökeni olan, olan biri olarak da söylüyorum. Mesela sahteyi ayırma konusunda Türkiye'de döviz büroları bankalardan dahi çok öndedir. Dolayısıyla bu noktada da yani sahte bir parayla ya da bir mağduriyetle karşılaşılmaması için yetkili döviz büroları üzerinden işlem yapılmasını tavsiye ederiz.